Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Jeff Bezos'tan Türkiye'ye dev yatırım, muhalefet komaya kaldırılacak. Dünyanın en zengin insanları arasında gösterilen Amerika Birleşik Devletleri'li Jeff Bezos'un sahibi olduğu Amazon Türkiye'deki yatırım planlarını kamuoyu ile paylaştı. Amazon 2022 sonbahar döneminde İstanbul'da açmayı hedeflediği Türkiye'deki ilk lojistik üssü ile bir yılda 1000'i aşkın kişi için istihdam oluşturmayı öngörüyor. Yeni kurulacak lojistik üssü için 100 milyon doların üzerinde yatırım planlanırken son dönemde artan müşteri talebinin karşılanması hedefleniyor. Türkiye'de 2018 yılında hizmete giren Amazon.com.tr, kuruluşundan bu yana 500'ü aşkın kişiye istihdam oluşturdu. Amazon uzun vadeli iş stratejileri doğrultusunda Türkiye'de devreye alınacak lojistik üssü ile bölgede nitelikli istihdam sağlarken Amazon müşterilerine sunduğu hızlı ve güvenilir teslimat hizmetlerine de devam edecek. Amazon İstanbul'un Tuzla ilçesinde kurulacak yeni Amazon Lojistik Üssü için mühendislik, insan kaynakları, muhasebe, operasyon ve bilgi işlem gibi merkez fonksiyonları için işe alım süreçlerini başlatırken, müşteri hizmetleri ve lojistik ekipleri için alımlar ise gelecek aylarda başlayacak. Amazon halihazırda dağıtım hizmetlerini sağlayan iş ortakları ile çalışmaya devam edecek. Dünya genelinde Amazon pazar yerinde satılan ürünlerin yarısından fazlası KOB'ler tarafından satılıyor. Amazon satış ortaklarının verimlilik ve karlılığını artırmak üzere 250 min üzerinde yeni hizmet ve uygulamayı 18 milyar doları aşan bir yatırım ile sağladı. Operasyonel süreçlerde yapılan geliştirmeler, çoğu Amazon lojistik sistemleri üzerinden depolama ve gönderim yapan KOBİ'lere ürünlerini dünya genelinde yüz milyonlarca müşteriye ulaştırma fırsatı sunmanın yanı sıra markalarını büyütmelerine, satışlarını arttırmalarına ve istihdam yaratmalarına yardımcı oluyor. Amazon Avrupa Operasyonlardan sorumlu Başkan Yardımcısı Stefano Perego ise, Türkiye'deki ilk lojistik üssümüzün açılışını İstanbul'da yapmanın mutluluğunu yaşarken bu vesileyle Türkiye'ye olan güvenimizin de altını çizmek istiyoruz, değerlendirmesinde bulundu. Perego tatmin edici ücret ve yan haklar ile modern ve güvenli bir çalışma ortamı sunarak ilk senede oluşturacakları 1000'i aşkın yeni iş fırsatı için son derece heyecanlı olduklarını aktararak işe alım süreçlerinde değişen tecrübe ve eğitim geçmişlerine sahip adaylar için çeşitlilik ve kapsayıcılık anlayışı ile kariyer fırsatları sunuyoruz, ifadelerini kullandı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yurt dışında yaptığı, Türkiye'de kimsenin can ve mal güvenliği yok ihanetinde bulunmuştu. Kılıçdaroğlu'nun ihanet dolu algı operasyonlarına kanan Alman otomotiv üreticisi Volkswagen, Türkiye'de yapacağı 1 milyar euroluk yatırımından vazgeçmişti.